Motorumu çalıyorlardı. Motorun yanına gidiyorum işte. Bir bakıyorum iki kişi. Güzel motor falan diyorum. Eyvallah sağ ol diyorlar. Çaktırmıyorum motorun sahibi olduğumu. İyice yaklaşınca tutuyorum ikisini. Tutuyorum kollarından, sonra Arda Güler'i görüyorum. Arda diyorum, polisi arasana lan diyorum. Ne bekliyorsun? Arda polisi arıyor. Birlikte işte bekliyoruz. Ben, Arda Güler, polisin gelmesini <laughs> bekliyoruz. Rüya gittikçe daha da saçmalaşıyor gerçi.